SİNİRÖTESİ kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Orhan.
Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet, başlayalım.
Hazır çek.
Hazırım.
Hazır mısınız?
Evet. Hala arkadaki ses gitmedi, çok güzel.
Ne sesi lan?
Tık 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 bir şeyleri dövüyorlar da sizinkiler.
Geçtim şimdi.
Tabii geçti.
Son anda yakaladım. Lan o da beni yakaladı şerefsiz.
Oo, o beni döver.
Ben yukarıdakini dövecektim ya. Samet dayan. Hala
Hayırdır oğlum?
yine dayan.
Hadi gel şunu dövek. Bu beni döver.
Lan uçtu gitti.
Bir anda gözlerimin önünden uçtu gitti. Hop, bu beni dövme, dövme, dövme. Bu beni döver hacı.
Ne kadar ortak ilgimiz var.
Ya kaçamadım ya.
Tekrar çek.
Şey oldu bak şimdi. Efendime söyleyeyim.
Koş.
Kaşık diyaframa sıkışınca onu çıkarmaya çalışırken yapıştı buraya.
Ay beni tokatlıyorlar. İkiye karşı yediler bana.
Ay sen bir gel ben.
Ay sen ben.
Ya sen mi ben mi? Hacım sen kimi dövdüğünü sanıyorsun ha?
Seni sana sen.
Seni sana sen, seni sana sen, sevsene ah seni seviyorum. Seni sana sen.
Ah sen, ah sen kim?
Ah sen benim ikinci kız. Ya. Ne oldu?
Kız.
Dur öyle demeyek de başımıza bela almayak şimdi.
Bir de ikinci.
Oo. Lan yetenek dolmadı ya. Yoksa patlayacaktım, patlayacaktım.
Gel ödül avı girelim.
<laughs> Bir daha bakayım. Ne?
Ödül avı girelim.
Hadi girelim.
Ablamızın pıtlaması.
<laughs>
Bu maçı alıyor muyuz?
Alıyoruz.
Hayır.
Tamam. E hadi görüşürüz.
<laughs> Şu an bilerek maç satasım geldi.
O neydi lan?
Of. Sen benden önce satmışsın maçı.
<laughs> Tabii.
Bence komple bizim takım satmış direkt.
Dur adam geliyor.
Hacı bunun da şeyi kötü ya.
Hop.
Bu yıldızı biriktiriyorsun, biriktiriyorsun. Ölüyorsun, karşı taraf güçleniyor.
Evet doğru, o kötü.
O yüzden oynamayın.
Lan oğlum o onun tuşu değil mi? R mi onun?
Ağzımıza sıç.
Ne lan onun tuşu? 5. Dur o da değil. Gel ağzına tükürdüğüm gel. Hı.
Elimize verdiler.
Elimize verdiler.
Onu hatırlamaya çalışıyorum. Sağ ol.
Evet bayağı verdiler şu an. İran'a denen karı ikimizin eline de verdi.
Siz maçı niye sattınız? Hı?
Pahalıya teklif ettiler oğlum.
Ne yaptılar? İki tane gofret mi teklif ettiler?
Yok bir sakız.
Oo. Oğlum kaybediyoruz lan. Hadi gidelim ölek de daha farklı kaybedek.
Lan oğlum beni dövüyorlar. Dövdüler.
Ben şaka yapmıştım ölelim derken.
Yapacak bir şey yok. Ortaya aldılar beni.
<laughs>
Sağdan yemedim.
Maç girek. Oğlum bence sürekli çift hesaplaşma gerek. En azından dördüncü ya da üçüncü olarak ölürsek kupamız gitmez. Kaybetsem bile kupa kazanıyorum sağ olsun bu harita.
Onlar bizi döver. Aşağıdakiler de döver. Kaç.
<laughs> Sen ne olsun istiyorsun acaba?
Onlar birbirini yesin, biz de onlara yiyek. Mantık güzel bence. Gel ağzına tüküreyim gel. <laughs> Seni kovalayanın şeyine bak.
<laughs> Ne güzel gidiyor lan. Oğlum benim karakter de öyle gidiyor. Sen niye kendinle dalga geçiyorsun?
<laughs>
Ama çok güzel gidiyor be. Dırdık dırdık.
Ata biner gibi.
Yeh dubu dek. Atım olursa böyle koşturacağım. Yeh dubu dek, yeh dubu dek.
O ne lan? Daha oyun başlamamış, herkes ölü.
Sen de öl. Sen de öl. Sen de öl.
Ben bu dünkü veledi yedim.
Tamam ben şuradan saldırıyorum, sen oradan.
Oğlum az önceki karakteri kullanan herkes bana veletmiş gibi geliyor. Niyeyse.
<laughs> Bana da. Hani böyle Luna Park'ta gibi dönüyor ya, büyük ihtimalle ondandır.
Diyorum aha yine veletle karşılaştık. Kedimi çaldılar. Hadi artık.
Ölmüyor ki oğlum, bak kaçma işte.
Bak ölüyormuş demek ki.
Kaçıyordu hiç.
Yalancı. Vadana. -4 kupalı rütbem var lan, ne güzel.
Benimki -3. <laughs>
Sen şanssız.
Sınırla kurtarmışık biz. Hadi bakayım.
Hadi kaybedelim de fark açılsın. Ama Brawl Stars harbi sarmaz oldu be.
Hacı. He, sarmaz oldu da ya şey diyeceğim. Hani El Primo var ya.
Ne diyor? Ha.
Ayak Primo niye yok?
Ben de onu diyecektim. Espri yapacaksan boş ver.
Ha sen ölmeyeceğim.
Öleceğim, öleceğim. Öleceğim ya. Hangi Cem?
Öldüreceğim.
Oo, Papa G.
Oo.
Hacı ölme.
Peki.
Ha, bir saniye. Ben gelince öldür kendini.
Hemen. Kaç kaç kaç, onlar bizi döver.
Yeter ya.
Şurada karga var. Kargaya saldır.
Şu dinamitliden nefret ediyorum ya.
Al orospu.
Dürbük.
Kaç oradan kaç, onları biz alamayız.
Hani seste yok ki diyesin o dinamitleri dürbük.
He.
Bunlar bizi yer.
Oğlum orada iki tane takım var.
O yüzden diplerine...
Demektir ki bir tane daha takım dışarıda. O takımı alsak ya biz.
Nerede ha? Hani?
Ne bileyim oğlum, dışarıda işte de nerede?
Oğlum orada iki takım varsa dışarıda bir takım oluyor.
Ve dışarıda biz dahil iki takım var.
Peki. Ama bunlar beni yiyor. Gayet de afiyet oluyor.
Samet bunlar beni sen ölü müsün?
Yok ölü değilim de her an ölebilirim.
Dayan gelmiyor.
Ortaya sakın girme.
Ha tamam. Uyardığın iyi oldu. Bak gördüler gelemiyorlar tırsaklar.
Onlar gelemiyorsa biz de gidemiyoruz demektir. Hayırdır.
Biz de onlara gidemiyoruz. <laughs> Diyor ve tarih değişiyor. Nereye gidiyorum oğlum? <laughs> Oğlum kaldık.
Kaç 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 kaç.
Ulan oyunun bile bize garezi var.
Lan. Ne oğlum?
Hacı acı acı.
Ya geri zekalı ya. Özel hamlenin tuşu değişmiş ya.
Ulan sona kadar iyi dayandık.
Bir dur bakayım.
Hadi ben nasıl etkinlik önerdim lan?
Yönetici benim.
Allah Allah. Ha doğru lan. Bakın beyler. Bu topluluk.
Osman'dır.
Derdim de ayıp olur diye susmuştum ben. Sen niye diyorsun?
<laughs>
Hadi ben terbiyeden anlıyorum, susuyorum.
Hayırdır oğlum? Siz bizi böyle gördünüz. Neydi lan onun devamını söylesene hacı.
Vallahi gelme. Şu şey mi diyorsun gene Kolpaçino'daki mi?
He.
Sahne aklımda nasıl?
Kara Mürsel sepeti mi sandınız lan?
Ulan madem yanında silah var. Ne diye asma tavana sıkıyorsun? Hacı adamları oyalayın. Vitamine kabuğundaymış onu öğrendim ben. Of lan özel vurdu ya.
<laughs> Oyalayıp ne diyelim?
Soymayın. Dur yapma yanarsın de. Ya da yetim piç sakat kalın işte.
Hı.
İki cümle arasında virgül var ha, yanlış olmaz.
Biliyorum onu. Ben fark ettim de. <laughs>
Ondan tırstım bir an.
Ama benim fark etmemem şey mi?
La dur la dur la dur la. Al ağzına tükür. Uzaktı, çok uzak. Oğlum niye bu kadar uğraştırdık ki birbirimizi ya? Bana bırak Orhan. Adam al, adam al.
Oğlum şu mor kafalı olan El Primo mu lan?
He.
Ben de diyorum lan ne şeyli karakter, terazisi büyük. Çok güzel dövüyor var ya. Ulan son 25 saniye gol yemek istemiyorum. Ölecekseniz de topu uzaklaştırın. Adamı atın demedi.
<laughs> Ulan be, son anda öldüm ha. Gitme gitme kurbanın olam gitme.
Gel buraya, gel buraya.
Ama
Lan son saniye. Allah cezanızı versin.
ulan bitti süre.
Adama şey
Hoca ama uzatma alırım, bana ne?
mal. 3 saniye varken girdi gol. Süre sonradan akmaya devam ediyor.
Peki.
Gel artık.
Geldim. İşte geldim dostum, yüzün gülsün be. Yaraların azar.
Vazgeç. Gelme gelme.
Varsın olsun be.
Bunlar beni ya. Yediler.
Hehe.
Gel buraya, gel buraya.
Lan it. Hehe. Araya karayarım. Nasıl aldım ama?
He he ne lan?
Hehe. Mantığını düşün.
Yapma.
Lan oğlum orayı kırdım ben ya.
Çok çok çirkin oluyorsun.
Yanlış oldu. Orhan neredesin oğlum hani?
Öldüm. Hadi.
Öldür lan. Endurdun kaşlarını, babani, babani, babani mehen hançerledim.
Sen de mi Brutus? Hı.
Evet ben de Brutus. Şu an birazcık meşgulüm, kusura bakmayın.
312. Brutus.
Oğlum senin babaannene ben selam söylemeyeceğim mi? Hı? İyi yine. Oha, iki kere kafama patlattı iyi bile.
Samet babaannesi olmayanlar var. Yaptığın terbiyesizliktir. Sil o sözleri. Babaanne duyarı kasıldı.
Lan oğlum şu tuşu değiştirenin ta anasını avradını babaannesini.
Polis gol attı güzel. Demek ki mahalleye polis girebiliyormuş.
Oğlum bunların ikisinin de özel hamlesi biriktiydi lan.
Hadi. Şükür lan.
Şu arada şey yapacağım. Ayar yapacağım.
Ne yapayım?
Çarpacağım.
Ne yapayım?
Ayar yapacağım diyorum, ne yapacağım diyor. Ayar.
Ses gelmedi ama.
Topu tutun, topu tutun, topu tutun. Adama saldırdım yanlışlıkla.
Sezai abi tutun yardım yapmaz.
<laughs> İlk yardıma gelmesin.
Mal. Top almak vardı. Adamlar oyalayın.
Adamlar yok ki burada.
Of. Bir güzel vurdu. Hayırlı olsun.
Hadi. Bir adamı tutamadınız la.
Ayağım. Ben topu tutamam.
Neyse çıkış çek.
Tamam.
Hı.
Hadi kardeşim sizi mi bekleyeceğiz ya? Susma. Sustukça.
Hı. Hadi devam. Dur lan. Başka harita girseydik keşke.
Bir ben çıktım.
Elmas kapma. Ca.
Ya. C, C, Lo, Li, So. A, pardon. La, Le, Lo, Si, Do.
Do, re, mi, fa, mi.
Feyza Bisiyle. Bilmiyor musun?
Ana yanlış yere eklemişim. Dur hele. Ufak bir
Ekle.
biplemedi koca star. Biple aman.
Aman aman altına emin misin?
<laughs> Küfür mü edeyim? Ne istiyorsun sen benden?
Yapmadığın şey mi? Terbiyesiz ahlaksız.
Yapmadığım şey. Oha oha oha. Ha.
Kendimi zor tuttum. Biz evlatlık mı ya?
Şimdi sen öylesin.
Gel lan buraya gel.
Bırakın gelsin. Zuvas Otel'de miyiz lan? Bu nasıl bir dayak şekli?
<laughs>
Adamlar zevkine dövüyor. Kaçın. Elmasları aldım kaçın. Yeterli değil ama.
Orada adam var, o seni alır diyecektim, aldı zaten.
Ben bizden biri var da öldü sandım.
Ha vardı zaten. Öldü.
İşte. Ben sadece o kaldı sandım.
Hı.
Kim kimi beni kopardın.
Ölmüyor ki oğlum ya. Kafasına sıkıyorum, ölmüyor ya.
Kafadan sıktığına emin misin?
Yani kafasına öyle sıkılmıyor bunda.
Ya bunda emin misin? Adamlar ne yaparsak yapak kaybettik zaten.
Oğlum ölmüyor ki adam. İki kere kafama patla diyor. Ölmüyor ya. Adam ölümsüzlük yazmış ha.
Ben oyunu ben mi yaptım oğlum? Bana ne bağlı? Sesini duyarım seni.
Ya bu oyunu yapanın babaannesini
Denmez.
dedim öyle, ne olacaksa denmez öyle denmez. Dedim işte. Ney denmiyor dedik.
Ya babaannesini savaş yıllarında kaybetmiş bir yetim öksüz birisi sen.
Emin ol senin kadar düşünmüyordur babaannesi.
<laughs> Duyar kasması zevkli.
Babaannesi Kore gazisi ise.
<laughs> Usta Samahotto'nun asırlardır duran hançerini saklıyorsa.
Abartıyor mu daha?
Ne? Video, benim aklım videolara kaydı.
Artık nasıl videolar izliyorsan.
Aykut Elmas. Odanızdaki İran halısını bulduk.
Al o sende. Hop şu da bende. Şu sen. Aa, almadım.
Ah sen nereye sen de?
Oğlum orada şey yer altında bombalar vardı. Onlardan kaçarken derken falan. Hop. Gel.
Ben kaçar.
Gel buraya, gel buraya.
Kaçamam. Kaçamadım. Beni tövbüle.
Kimse beni pezevenklerin elinden almadı. Oğlum ölüp ölüp durmayın lan.
Oğlum öldüm ya.
Kaç.
Orhan.
İyi bok yedin. Ne yapıyorsun sen?
Gınam canımla kaçarken öldüm ya.
Vallahi ben 8 tane topladım kaçtım. Halledin.
Tamam gerisi bende dur. Gel terbiyesiz seni.
Halledin dedim, bok ettiniz.
Ölmüyorlar. 3 kişi ardı ardına sığınmış. Tamam onları ben alırım. Sen çekil. Çekil hacı. Allah be.
Çekilemiyorum. Uçayım mı? Ne demek geri sayayım ya? Bırak yardım edeyim abi.
Öldük ya.
Olsun. Aç. Ne oldu beraber? Ha yüksek olan.
Ya.
Daha git bir şeyler topla da farkı kapatmasınlar. Şom ağzına sıçayım.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi. Heh.
Ha sıfır.
Hadi şimdi kapatsınlar da göreyim.
23. Bu bizim rekor mu lan?
Olabilir de olmayabilir de.
Ben de geleyim. Ben de geleyim. Ben de geleyim.
<laughs>
Uçamadım.
Tutturamadım baba.
Neyi tutturamadın lan? Lan
Neyse videoyu da burada sonlandıralım ya. Daha da uzatmayalım biliyor musun?
kaç dakika olmuş Samet Beyciğim?
Ne bileyim, ne bileyim ben.
Tamam bitsin hadi. Siz kendi kendinize sonlandırın.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum likelamayı unutmazsanız seviniriz.
Yani uzun lafın kısası kardeş payı. Bitmiştir.